Arkadaşlar, devlet peşimize düştü, mecbur kaçacağız.
Arkadaşlar, mecbur Küba'ya gideceğiz.
Arkadaşlar, geldik. Burada bizi kimse bulamaz.
Merhaba millet, ben Muzcu Hulusi, dünyayı gezen goril. Tişörtümden de belli değil mi? <laughs> Sırt çantam hep yanımda, macera peşindeyim.
Burası efsane be. Şu arabalara bak, rengarenk. <laughs> Vay be, buranın havası başka dostum. Her yer renk cümbüşü. <laughs> Şu arabalar 70'lerden fırlamış gibi değil mi? <laughs> Arkadaşlar, Santa Cruz'a vardık. Devlet peşimizde, sahte diploma çıkarttık diye. Yapacak bir şey yok. Burası daha güvenli.
Burası daha güvenli.
Dağ havası candır. Şehirdeki o hengame yok. Oh mis gibi. Devlet bile buraya çıkamaz.
Şşş, sakın ses çıkarma. Ulan.
Dağın başı dumanlı, Hulusi burada amanlı. Muzları yerim sabah akşam, dağ bana kalmış tamamlı.
Bu kadar eğlence yeter be kardeşim.
Devletin işi belli olmaz. Burada yakalayabilirler. Mecbur ineceğim. Ama bak, dönüş de olacak. Hulusi'nin taktiği bu.
Ulan dağın başından iniyorum, inek sürüsüyle karşılaştım ha. Burası gerçek cennet be. <laughs> Bak sen şu manyağa, bavula musallat oldu. Bu inek de tarikatımızın yeni üyesi oldu galiba.
<laughs> Hey, seni yakalayacağım ulan. <laughs> Ulan inek de hızlı çıktı be.
<laughs> Vallahi köy güzeldi ama aşağıda beni bekleyen başka maceralar var. Bak bak şu kayaya bak. Tam muz şekli, aç mıyım neyim? Oo, sahile vardık, mis gibi deniz kokusu burada var ya, keyfe bak. Hey kaptan, bize muz var mı?
Meksika'ya kaçıyoruz.
Hazır olun kaptan. Muzcu Hulusi geliyor.
Hazır olun kaptan. Muzcu Hulusi geliyor. <laughs> Hazır denize açıldık, balık tutalım bakalım. Ulan geliyor. <laughs> Büyük balık, büyük balık. Hazır denize açıldık, balık tutalım bakalım. Ulan geliyor. <laughs> Büyük balık, büyük balık. Oha! Bu ne lan böyle çekiyor? Ulan bu balık değil, köpek balığı. <laughs> Yok yok, ben bununla uğraşamam. Oha, bu iyice kudurdu. Çekme lan, çekme. Lan kurtarın beni. Kaptan denize düştü. Ulan ne balıkmış be.
Ulan bu deniz fazla sessiz. Kesin kötü bir şey olacak.
O neydi lan?
Allah'ım bana karayı göster.
Oh, buz gibi suymuş yahu. Vallahi dondum. Bak şimdi padişah oldum. Mis gibi oldum. Hadi bakalım yola devam. Meksika! Geliyoruz ulan. Pasaport yok ama gönlümüz var. <laughs> Vallahi gözüküyor. Meksika kıyıları be. Geliyorum takos.
Meksika! Muzcu Hulusi geldi ulan. Gel gel. Muz partisi var.
Meksika sahilleri. Burası tam benlik be. Ulan yandım ben. <laughs> Acı da acı. Muzcu Hulusi yanıyor.